Tamam anne, geliyorum. Geliyorum. Geliyorum dedim ya.
Kızım, biraz bizimle vakit geçir ya. Sürekli telefonla oynuyorsun. Lütfen insanlarla iletişim kur.
Anne, telefonumu verir misin lütfen? Okula bari götüreyim. Zaten okulda yeterince canım sıkıldı. Teneffüs bitse de bir an önce ders başlayıp eve gitsek.
Hafta sonu arkadaşlarla birlikte piknik yapmayı düşünüyoruz. Sen de gelmek ister misin? Hem eğleniriz biraz. Ne dersin, bizimle gelmen iyi olur bence.
Evet.
Uzun zamandır görüşemiyoruz zaten.
Evet. Düşünüyorum.
Tarz etkinliklere pek katılmıyorsun. Senin için de bir değişiklik olur diye düşündük.
Evet. Evet. Düşünüyorum.
Kütüphanede ders çalışmayı düşünüyoruz. Sen de gelmek ister misin bizimle birlikte?
Belki gelirim. Ders bitse de bir an önce eve gitsem, yatağıma kavuşsam. Oh ne güzel telefonumla oynayabilirdim. Ne güzel olurdu. Şu fotoğrafı sosyal medyada paylaşayım da biraz like kazanayım. Mükemmel bir de ne mahremiyeti ne özel hayat. Alt tarafı bir fotoğrafını paylaştım izin almadan. Sosyal medyada paylaşmayacaksak neden fotoğraf çekildik ki? Abartmayın kızlar. Büyüttünüz bu olayı.
Babamın evden gitmesine anlam veremiyorum. Yalnız hissediyorum.
Üzülme, hallederiz bir şekilde. Çok büyütüyorsun gözünde bu mevzuları ya.